Şekildeki boyutları 60 ve 50 metre olan dikdörtgen şeklindeki bir arsanın alanı 1000 metrekare olan gölün üzerine arkadaşlar köprü yapıldığı belirtilmiş ve 11. soruyu bizden bu bilgiye göre çözümümüz istenmiş. 11. soruda bu bölgeye dışarıdan atış yapan bir golfçünün topunun bu bölgeye düştüğü belirtilmiş arkadaşlar. Ve bu bilgiye göre topun göl sınırları dışındaki yere düşme olasılığı bize sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar tüm arsamız bizim uzun kenarı 60, kısa kenarı 50 olan dikdörtgen olduğu için arkadaşlar 3000 metre kare olduğunu daha önceki soruda bulmuştuk zaten. Gölün arkadaşlar etrafının soruda 1000 metrekare olduğu söylenmiş. O zaman dışarıdaki bölge arkadaşlar, yani sarı bölgede 2000 metrekaredir. Bu durumda arkadaşlar tüm olasılığımız 3000, düşme olasılığı da 2000 ise arkadaşlar sıfırlar birbirini sadeleştirmeyle götürür. 2 bölü 3 olasılığı çıkar. Doğru cevabımız B şıkkıdır.